No, no. no. kadın olarak üretken olmayı seviyorum. Ee, Diyaliz hastasıyım. Ama kabuğuma çekinmiyorum. Her zaman üretken olmayı seviyorum. Tercih ediyorum ve bütün kadınlara da öneriyorum. Çalışsınlar, yapabilir. elle, bir kadının başaramayacağı hiçbir şey yok. İstediği her şeyi başarabilir bir kadın istedikten sonra. Önemli olan kadınlarımızın daha faal, daha bir şey, eğitimine önem vermek. Memnunum hayatımda. Kadınlara mesaj. Herkesin bir mesleği olsun. Kolunda altın bileziği olsun. Hiç kimseye muhtaç olmasınlar. Ekonomik özgürlüklerini kazansınlar ve üretken olsunlar. Hiçbir zorluğu yok bence. Ben Namusunu kazandıktan sonra e, hiçbir şey görmedim. Burada da duymadım. Görmedim de. Herkes çok iyi herkes. Ama kıraathanelerin hani sadece oyun oynanılan bir yer değil. E ee, hani, her şeyi burada paylaşıyorlar. Ee, gündemi burada paylaşıyorlar. Türkiye <laughs> bütün gündem burada burada kuruluyor, burada batıyor. Her şey burada. Her şey burada. Burada her şeyi anlatabilirsin. şey yapabilirsin. Evet Bu çay insanlar. Yardım ediyorsun, şey yapıyorsun. Çok güzel duyuyorlar. Çok memnunum. Atız başkanımızın görevinde başarılarının devamını diliyoruz. Gelecek seçimde de inşallah. Kadınlarımıza yani, çok önemli veriyorlar. Yeter ki istesinler. Her türlü, ellerine her türlü şey, imkan var. Teşekkür Yeter ki istesinler. Teşekkür ederiz. Hanım eli değerse daha güzel olur tabii. tabii, tabii, tabii. Teşekkür ederiz.